Ben her yeni video paylaştığımda o videonun yorumlar bölümünde Bitcoin'e bir daha boğa gelmeyecek, piyasa bir daha asla yükselmeyecek yazan mutlaka birkaç kişiyi bulmak mümkün. Bu arkadaşlar Bitcoin'e olan inançsızlıklarını, umutsuzluklarını ve cehaletlerini etrafa yaymak konusunda inanılmaz bir motivasyona sahipler. O halde ben de buradan ilan ediyorum. Doğru şartlar oluştuğunda Bitcoin her seferinde bir önceki en yüksek seviyesini geçecek. Bunu iddia ediyorum. Gelin bunun nasıl olacağını, neden olmak zorunda olduğunu teker teker adım adım sizlere anlatayım. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak şununla başlayalım. Zaman zaman sizlere Bitcoin'in deflasyonist bir ürün olduğundan bahsediyorum. Fakat deflasyona gelmeden önce öncelikle enflasyonu ve aynı zamanda exchange rate dediğimiz mekanizmanın nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. En basitten alalım ki herkes, hatta bu yorumları yapanlar bile bu meseleyi anlayabilsin. Şimdi çok basit bir ekonomi hayal edelim. Bu ekonominin içinde iki yüz adet para var, yüz adet de patates var. Yani böyle bir ekonomi hayal edin. yüz adet patates ve iki yüz adet paradan oluşan bir ekonomi düşünelim. Arkadaşlar, bir şeyin fiyatı, örneğin patatesin fiyatı, onu cinsinden ölçmek istediğiniz şeyin adediyle oranlanmasıyla bulunur. Ne demek istiyorum? Demin iki yüz para dedik. Karşı tarafa da yüz patates koyduk. O halde ben eğer iki yüz paranın miktarını yüz patatesin miktarına bölersem eğer bir patatesin ne kadar para ettiğini bulurum. Bu örnekte iki yüz para bölü yüz patates eşittir iki. Yani bir patates eşittir iki para. Tamam. O halde exchange rate dediğimiz, yani değişim oranının ne olduğunu anladık. Yani ben bir şeyi eğer diğer bir şey cinsinden ölçmek istiyorsam, örneğin Bitcoin'i dolar cinsinden ölçmek istiyorsam dolar miktarını Bitcoin miktarına bölerek bir Bitcoin'in kaç dolar etmesi gerektiğini bulabilirim. Tamam, bu bir cepte kalsın. Peki enflasyon dediğimiz şey ne? Örneğin ben eğer bu denklemdeki iki yüz paranın miktarını dört yüz paraya çıkartırsam, yani sistemin içerisine, bu ekonominin içerisine yeni iki yüz para daha eklersem elimde dört yüz param olmuş olur. Fakat hala yüz patatesim var. Patates miktarını arttırmadım. O halde yeni durumda dört yüz para bölü yüz patates eşittir bir patates eşittir dört para. Yani bir patatesin yeni fiyatı dört para olmuş oldu. Buna da para arzının artmasıyla oluşan enflasyon diyoruz. Elbette enflasyonun tek sebebi para arzının artması değil. Farklı farklı sebepleri de var. Fakat şimdilik bu videoda en önemli noktalardan bir tanesi bu olduğu için hadi enflasyonun tek sebebinin para arzının artması olduğunu varsayalım. Zira aynı kategoride değerlendireceğiz. Exchange rate'in yani değişim oranının nasıl oluştuğunu anladık. Yani bir şeyin miktarını diğer şeyin miktarına bölersem exchange rate yani değişim oranını bulurum. Enflasyonun nasıl gerçekleştiğini anladım. iki yüz paradan dört yüz paraya çıkınca dört yüz bölü yüzden yeni denklikte bir patatesin fiyatı iki paradan dört paraya çıkmış oldu. Peki deflasyon nedir? Enflasyonun tam tersi. Eğer para miktarını iki yüz paradan yüz paraya düşürürsem, patates miktarı da sabitse artık yeni durumda yüz para bölü yüz patates, bir patatesin fiyatı bir para olmuş olur. O halde deflasyonu da anladık. Artık yavaş yavaş anlamaya başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bitcoin'in arzı sınırlı. yirmi bir milyon adetle sınırlandırılmış durumda. Ek tartışmalara şimdilik girmiyorum. Sınırlı olduğunu, değiştirilemez olduğunu kabul ederek ve bu Bitcoin'in, bu zincirin bu şekilde devam edeceğini kabul ederek devam ediyoruz. Ki zaten bu zincir değiştirilemez. Eğer yeni bir zincirden devam edilirse, ki bu başka bir tartışmanın konusu, değiştirilebilir. Fakat yirmi bir milyon şu anda bildiğimiz Bitcoin için değiştirilemez olarak belirlenmiş maksimum arz miktarı. Hadi bunun karşısına yirmi bir milyon adet para koyalım. Dolar olsun, Türk lirası olsun, euro olsun, yen olsun, hiç fark etmez. Karşıda yirmi bir milyon adet para var. Öbür tarafta da yirmi bir milyon adet Bitcoin var. Bitcoin miktarı sınırlı. Arttırmanız mümkün değil. Fakat öbür tarafta paranın miktarını arttırabilirsiniz. Merkez Bankası para basabilir. Merkez Bankası yirmi bir milyon adet olan bu paranın miktarını eğer kırk iki milyona çıkartırsa bir Bitcoin'in fiyatı bir liradan iki liraya çıkmış olur. Devamında kırk iki milyon olan para miktarını dört yüz yirmi milyona çıkartırsanız bir Bitcoin'in fiyatı yirmi para olmuş olur. Para miktarını zihninizde istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Fakat hayalleriniz Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ya da diğer ülkelerin bastıkları paraların büyüklüğünü hayal edebilecek kadar geniş mi bilmiyorum. Fakat dilerseniz gidip ne kadar para bastıklarını araştırabilirsiniz. Bitcoin çıktığı günden beri Sürekli yükseliyor. Sürekli yükselmesinin en temel sebeplerinden bir tanesi merkez bankalarının sürekli para basıyor olması. Yani videonun o en başında anlattığım exchange rate dediğimiz değişim oranının denklemin bir tarafındaki varlığın miktarının sürekli olarak artıyor olması. Elbette bunun üzerine Bitcoin fiyatının artışı ve azalışlarına talebin artıp azalması, arzın artıp azalması, Bitcoin üretim maliyetlerinin artıp azalması ya da halving yoluyla belli bir zaman içerisinde ortaya çıkartılabilecek Bitcoin'lerin miktarının azalması gibi faktörleri de ekleyebilirsiniz. Fakat Bitcoin'in değerini ölçerken karşı tarafa fiat para koyduğunuz sürece Bitcoin'in değeri uzun vadede sürekli olarak matematiksel olarak artmak zorunda. Yani neymiş? Bitcoin'e siz isteseniz de, istemeseniz de, hoşunuza gitse de, gitmese de boğa gelmek zorundaymış. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın, Bitcoin'e boğa piyasasının tekrar geleceğini çok farklı yönlerden ele alabiliriz. Şu anda benim bu videoda anlattığım aslında en temel, en basit, ilkokulda oran orantı dersi görmüş olanların bile anlayabileceği basitlikte bir yaklaşım. Ve bu yaklaşım başlı başına iki basit şeyi biliyorsanız, para miktarını, Bitcoin miktarını, bunları biliyorsanız denklemi kurup Bitcoin fiyatının karşıdaki para miktarının artmasıyla sürekli olarak artması gerektiği sonucuna sizi kolayca götürecektir. Dolayısıyla videonun başında dedim ya, sürekli olarak videolarımın altına Bitcoin bir daha boğa yaşamayacak, Bitcoin bir daha yükselmeyecek gibi yorumlar yapan arkadaşlar bunu inançsızlıklarından, umutsuzluklarından ve daha da önemlisi cehaletlerinden yapıyorlar. Şimdi bana deseniz ki Berk tamam, Bitcoin'i konuşuyorsun, çok güzel anlatıyorsun. Bitcoin bu sektörün, kripto para piyasasının en önemli, en büyük oyuncularından bir tanesi. Peki ya altcoin'ler? İşte o zaman size hak verebilirim. Evet, altcoin'lerin yüzde doksanına, belki yüzde doksanından daha fazlasına bir daha hiç boğa gelmeyebilir. Bunun farklı sebepleri var. Sonraki videolarda belki konuşabiliriz. Fakat burada önemli nokta toplumsal konsensusun neye odaklandığını doğru anlayabilmek. Bitcoin iki bin dokuzda çıktığı günden bu yana toplumun güvenini kazanmış, Amerikan piyasalarında işlem görecek kadar kabul görmüş ve bir milyar doların üzerinde bir piyasa değerine sahip olan, yerini oldukça sağlamlandırabilmiş, oldukça güçlü bir finansal enstrüman. Dolayısıyla bunun böyle olduğu dünyada eğer siz bundan beş yıl sonra Bitcoin'in Yok olmayacağını düşünüyorsanız, bir şekilde ortadan kaybolmayacağını düşünüyorsanız o halde şundan da net bir şekilde emin olmanız lazım. Bundan beş yıl sonra, belki on yıl sonra Bitcoin şu anda olduğu dolar değerinin çok daha üzerinde olacak. Dolayısıyla bazen görüyorum internette Bitcoin için işte yüz bin dolar olacak, iki yüz elli bin dolar olacak, beş yüz bin dolar olacak gibi yorumlar karşıma çıkıyor. Evet, bu fiyat seviyelerini konuşmak birçok insanın hoşuna gidiyor olabilir ama burada temel mantığı zihninizde doğru oturtursanız eğer fiyatı düşünmenize gerek kalmaz. Bakın, yarın işe gittiğinizde maaşınızı size Bitcoin'le ödemeyecekler. O demin anlattığım parayla ödeyecekler. Nerede yaşadığınızın bir önemi yok. Amerika'da yaşıyorsanız size dolar verecekler. Türkiye'de yaşıyorsanız size Türk lirası ile ödeme yapacaklar. Örneğin Avrupa'da yaşıyorsanız belki de size euro ile ödeme yapacaklar. Fakat günün sonunda euro ile maaşınız cebinize, hesabınıza ödendikten sonra bir başkası bir merkez bankasının içerisinde belki de bir tuşa basarak yeni para üretecek ve dünya üzerindeki para miktarını arttıracak. Para miktarı artınca ne oluyordu? Dün iki paraya aldığınız bir patatesi yarın dört paraya almaya başlıyorsunuz. Diyebilirsiniz ki benim maaşım da artabilir bu süreçte. Doğru, haklısınız. Belki de çok iyi, çok refah bir ülkede yaşıyorsunuz. Dün iki patates alıyordunuz ve iki para maaşınız vardı. Yarın da maaşınıza zam yaparlar ve dört paranız olur. Yine bir patates alırsınız ve hayatınızı o bir patatesle geçirmeye devam edersiniz. Tercih sizin. Kontrolü sizde olmayan, kuralları önceden belirlenmemiş bir sistemin içerisinde kalmak mı? Yoksa kuralları önceden çizilmiş, maksimum miktarı belli olan ve kontrolü herhangi bir merkezin elinde olmayan, herhangi bir kişinin ya da grubun durduramayacağı ve sahipliği tamamen size ait olan bir sistemi seçmek mi? Seçim sizin. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.